Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kahve falı videosuyla daha sizlerle beraberim. Yine izleyene özel kahve falı yorumluyorum. Yani bu falımız genel bir faldır ve herhangi bir şekilde bu video ile karşılaştıysanız da ben bu falı sizin niyetinize yorumluyorum diyerek her zamanki küçük hatırlatmamı yaptıktan sonra sizlere hiç bekletmeden hemen fincanımı açarak yorumlamaya geçeceğim. Ama kanalıma abone olmadıysanız hala lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum dedikten sonra hemen şöyle fincanımı açıyorum. Evet, şimdi size de göstereceğim fincanınızı. Şöyle kısa bir göz gezdirelim. Sonra hemen yoruma geçiyorum. Şimdi fincanda benim ilk gördüğüm detay şu. Sizi böyle dimdik bir şekilde karşınızdaki kişiye duygularınızı belli etmemeye çalışırken görüyorum ben. Yani karşınızdaki kişi sizi sinirlendirdi veya kırdı, üzdü, bilemiyorum artık ne yaptıysa. Belki bilerek de yapmamıştır bu arada ama siz kendinizi çok kasıyorsunuz anlamamalı diye. Yani gözlerim dolmamalı, işte sesim titrememeli, güçsüz görünmemeliyim çabasıyla asla belli etmiyorsunuz ama içinizde fırtınalar kopuyor. Hani normalde belki sinirlenince ağlayan biri misiniz? Şimdi ben ağlarsam üzüldüğümü düşünecek ya da işte beni güçsüz görecek diye mi kasıyorsunuz bilemiyorum. Şu an tabii ki bu benim aklıma gelen bir şey. Belki bir şekilde yani herhangi bir tavrınızdan da duygularınızı net bir şekilde anlamasından çekiniyorsunuz. Bilemiyorum ama yalnız kalınca daha çok duygulanabilirsiniz. Hani belki evet gerçekten karşınızdaki anlamayabilir, kendinizi son raddeye kadar tutabilirsiniz ama yalnız kalınca bu olayı biraz kafanıza takacağınızı ve duygulanacağınızı görüyorum. Yani belki direkt o kişiden kaynaklı bir şey de değildir. Hani bazen olur ya, her şey üst üste gelir ama son bir olayda patlak verirsiniz ve hani bir anda böyle içinizden ağlamak gelir. Belki öyle bir şeydir bilemiyorum ama bir kişinin karşısında böyle bir kendinizi acayip derecede tutacaksınız yani. Duygularınızı anlamasın diye böyle bir bastırdığınızı görüyorum. Çevrenizde rahatsızlık duyduğunuz bir yakınınız var. Yani aslında bu rahatsızlık o kişinin bir tavrıyla alakalı. Yani sizi zaman zaman eleştiriyor, yeriyor. İşte bazı tavırlarınızı, sözlerinizi, laflarınızı bilemiyorum artık sanki böyle düzeltmeye çalışıyor gibi. Bu kişinin hayatınızdaki konumu ne bilmiyorum ama bu tavrı sanki sizin üzerinizde bir negatif etki yayıyor gibi. Yani bu kıyafet yaşına olmamış, insanların yanında öyle sesli gülme, işte şiveni düzelt, bu ortama bu olmaz gibi. Yani şu an aklıma gelenleri söyledim. Hani bir eleştiri bombardımanının altındasınız sanki. Bunu da daha hissettirmeden yapıyor. Yani belki doğrudan eleştirmiyordur ama mesela işte bıyık altından gülüyordur ya da öyle mi konuşulur diyerek hani şakayla karışık söylüyordur, hani bilemem. Ama Bir huzursuzluk oluşturuyor yani sizin üstünüzde. Yine benle dalga mı geçecek ya da yine eleştirecek mi? Bak bu kıyafet olmuş mu? Şu şey olmuş mu? Bu ortama uyum sağlamadım mı diyecek diye sanki böyle bir huzursuzluk oluşturuyor. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir söz vardı. Bunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Diyor ki haksız eleştiri gizli hayranlıktır diyordu. Yani bunu niye aklınızdan çıkarmayın dedim. Çünkü bu eleştirileri çok yersiz bu kişinin ve gerçekten böyle bir niyetle yapıyor gibi. Yani dikkat çekmenizden hoşlanmıyor. Bakın bu sizin aslında aile büyüğünüz bile olabilir, arkadaşınız olabilir, eşiniz olabilir, bilemiyorum. Bir şekilde dikkatleri üzerinize çekmenizden hoşlanmıyor. Herkes gibi görün ki, herkesle aynı ol ki sen bu ortamda öne çıkma. Ya da işte sizi küçümsemeye çalışıyor ki sen nasıl konuşuyorsun, bak şiven komik oldu diye. Hani siz kendinizi kötü hissedin ki o kendini biraz daha üstün görsün. Ben bunu tabii ki de aileniz olmayabilir, arkadaşınız da olabilir bu kişi. Ya da eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, bilemiyorum. Ama dediğim gibi olaya bu açıdan yaklaşırsanız, hiç umursamazsanız hiç üzülmezsiniz. Ama siz mutlaka böyle bir şey oluyor. Bir şeyleri kafanıza takıyorsunuz mutlaka. Neden ben bu sözü duydum? Ya da ne bileyim hani benle niye böyle konuştu diyerek bir kafanıza takıyorsunuz. Lütfen umursamayın. Gerçekten gizli bir hayranlığı var bu kişinin size. Ve dediğim gibi dikkat çekmenizden hoşlanmadığı için böyle bir tavır içerisinde. Bakın fincanınızın şu kısmı oldukça aydınlık çıkmış. Burada çok güzel bir sevinç gördüm. Şurada göremezsiniz belki, bir nokta şeklinde bir mutluluk. Sanki böyle bir sevinç gözyaşı gibi ama tam olarak gözyaşı olarak da çıkmamış. Yani bir göz aydını gibi çıkmış. Ama bunu şöyle anlatacağım size. 40 güne kadar mucize gibi bir şey yaşanıyor. Yani buna mucize dememin sebebi şu. Vazgeçtiğiniz, umudunuzu kestiğiniz, olmaz dediğiniz ya da hiç beklentiye girmediğiniz bir şeyin yaşanacak olması. Yani böyle bir şey beklemiyorsunuz. Hiç ummadığınız bir anda gerçekleşecek güzel bir gelişme olacak inşallah arkadaşlar. 40 güne kadar diyorum. Çünkü bu şey neyse böyle bir muradınız olacak ve bir anda sevineceksiniz. Yani hani yoktan var olan bir şey gibi vazgeçmişsiniz ya da olmaz diyorsunuz. Bir anda şartlar sizin lehinize dönüyor. Her şey sanki sizin aleyhinizeyken hani öyle bir şey ya da bütün şartlar olumsuzken bir anda güzel bir şey yaşanması gibi bir durum. Arka arkaya alınacak 2-3 tane haber var arkadaşlar. Önemli gelişmeler, ilerlemeler, işle güçle alakalı konular gibi bu şeyler. Yani sadece iş güç olarak düşünmeyin ama hani ne işiniz varsa resmi bir işiniz olabilir, halletmeniz gereken bir iş olabilir, gerçekten iş hayatınız olabilir ya da işte bir alım satım mevzu gibi bir şey olabilir. Bunlarla alakalı arka arkaya alacağınız 2-3 tane haber var.
Aile içinden veya da aileye yakın birisi, yani belki bir akraba gibi olabilir arkadaşlar, bilemiyorum. Bir başarısıyla gururlanacaksınız. Yani kısa bir süre sonra duyacağınız veya haber alacağınız, belki de yaşayacağınız bir şey, bilemiyorum. Onun o adına oldukça sevineceğinizi görüyorum. Hani sanki bir sınavı kazanmak olabilir. Ne bileyim bir altın madalya, hani gümüş madalya bilemem. Hani altın madalyayı örnek olarak söyledim ama hani bir yarışmada bir madalya almış olabilir. İşte bir iş yerinde bir güzel bir konuma erişmiş olabilir. Bilemiyorum. Kendi çabasıyla bir şeyi elde etmiş ve sonuna kadar hak edilmiş bir başarı. O yüzden siz de gururlanıyorsunuz. Yani bu sanki hani torpille bir yere gelmiş birisi değil de gerçekten hak etmiş, başarmış. İşte bir voleybolda işte atıyorum oynamış ve birinci olmuş. Yani biz hani olur ya bu müsabakalar olur arkadaşlar. Hani onun gibi bir şey olabilir. Ya da uzun süredir çalıştığı işte atıyorum polislik sınavını kazanmak gibi bir şey olabilir. Bir şekilde gerçekten çok emek verdiği bir konuda inanılmaz derecede bir başarı kazanacak. Yani hani aslında bekleniyor da ama yine de bir hani böyle bir sizin de bir göğsünüz kabaracak o kişi adına diye gördüm. Arkadaşlar bir de son olarak burada ufak tefek kaybolan, çalınan veya nereye koyduğu unutulan eşyalar, paralar olabilir şu dönemde. Hani belki bir ara koymuşsunuzdur, işte bulamamanın telaşı yansımış, yani bir yerlere koymuşsunuz sanki bulamamışsınız, böyle bir telaş yansımış. Çok daha dikkatli olmalısınız şu sıralar diyorum. Hani bir koyduğunuzu yerinde bulamama ya da işte hani nereye gitti diye böyle bir arama. Ya işte ama net bir şekilde hani çalınmış diyemem, kaybettiniz de diyemem. Belki tekrar bulacaksınızdır. Ama şu dönemde birazcık daha böyle bir risk, hani kaybetme, böyle bir telaşlanma haliniz buraya net bir şekilde yansımış diyorum. Ve şimdi tabağınıza geçiyorum. Evet. Şöyle peçetemi koyacağım yine altına. Sizlere de göstereyim. Şu an hangi alanda bilmiyorum ama yoğun bir çalışma aşamasındasınız. Yani sanki harıl harıl bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Bu iş hayatı olabilir, çalışıyorsanız, yani okuyorsanız okul hayatınız olabilir. Yani yoluna koymaya çalıştığınız bir şeyler olabilir ya da bir hedef belirlemişsinizdir kendinize, ona yönelik bir çalışmanız vardır. Hatta belki birine aşıksınızdır ve onun için çabalıyorsunuzdur. Sevgimi görsün ya da beni fark etsin diye, bilemem, bakın her şey olabilir. Çünkü çok genel bir anlamda sadece bir şeyler için yoğun bir şekilde uğraştığınızı görüyorum.
Ama şunu söyleyeceğim. Net bir tarih çıkmasa bile, yani çok kısa bir sürede olmasa bile yıl sonuna kalmadan bu uğraştığınız şey neyse İnşallah maddi manevi şu anki emeklerinizin karşılığını alacağınızı görüyorum. Yani cefasını çektiğiniz şey neyse sefasını da sürmeden gitmeyeceksiniz. Yani vazgeçmeyeceksiniz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hani ben bu kadar uğraşıyorum ama acaba emeklerimin karşılığını alabilecek miyim diye aklınızda soru işaretleri varsa olmasın. Çünkü gerçekten çabaladığınız her şeyin size güzel sonuçları olacağını görüyorum. Çok tertemiz, aydınlık bir şekilde çıkmış çünkü tabağınız. Ve bu çalışmalarınız da sanki gerçekten güzel bir amaç için uğraşıyor gibisiniz. Yani boş bir amaç ya da boş bir şey için değil bu çabalarınız. Ya şu aydınlığın içinde küçük bir kalabalık çıkmış ama size göstersem de görünür mü bilmiyorum. Neyse şöyle anlatayım. Bu ortamda yeni tanışacağınız aydınlık insanlar yansımış. Yani ortak bir tanıdık vasıtası ile tanıştırılacağınız birileri olacak. Bir 4 vadeye kadar artık 4 gün, 4 hafta, 4 ay bilemiyorum. Ama bu insanlar gerçekten nasıl söyleyeyim? Çok aydınlık ya. Hani ben de bu insanı iyi ki tanımışım diyeceğiniz. Yani belki çok büyük bir samimiyet kurmazsınız bilemiyorum ama arada sırada da olsa bu kişilerle olan irtibatınız hani kesilmeyecek gibi. Yeni tanışacağınız insanlar. Yani böyle sanki ortak bir arkadaşınız sizi birileriyle tanıştıracak. Öyle görüyorum. Bakın zihninizin içini görüyor musunuz? Şurada sanki böyle bir rüzgar, böyle bir alev fışkırıyor gibi. Hani rüzgar vurur da böyle alev harlanır ya arkadaşlar. Onun gibi bakın gördünüz mü? Böyle aklınız sanki uçup gidecek gibi. Kaç yaşındasınız bilemiyorum bakın ama devamlı olarak sanki yapabileceklerinizin önünde kendi kendinize bu yaşınızı engel görüyorsunuz gibi. Böyle bir şeylere ben geç kaldım. Ya da hani bunu çok önceden yapmalıydım. İş işten geçti artık. Bu düşüncelerle bir kendi kendinizi şey yapmışsınız, sıkıntıya sokmuşsunuz. Onu görüyorum burada. Yani artık geçti, hani zamanında yapsam olurdu, şimdi olmaz artık ya da neyi değiştirebilirim gibi negatif bahaneler sıralıyorsunuz kendinize. Bunu yapmayın çünkü gayet de her şeyi değiştirebilecek güce sahip görünüyorsunuz. Bakın zihninizin içi, bakın beyniniz yanmış gibi. Hani öyle derler ya, biraz daha tabii ki metaforik bir tabirle bunu söylüyorum. Ama etrafı o kadar aydınlık ki siz sürekli olarak kendi kendinize engeller koyuyorsunuz. Gayet her şeyi yapabilecekken görünmez engelleriniz var yani. Bir taraftan da sıkıntı yapmışsınız, bilemiyorum, çok dolusunuz. Çünkü bugüne kadar sanırım görmediğiniz şey kalmamış. Sanki kaç yaşında olursanız olun yani. Atıyorum şu an 20 yaşında bile olsanız 20 yaşındayım ama benim de çekmediğim dert kalmadı, görmediğim şey kalmadı modunda olarak gördüm ben sizi.
Burada bir de isyan var. Yani bir taraftan bakın beyniniz o şekilde yanarken bir taraftan da ağzınızı açmış böyle avaz avaz bağırıyorsunuz sanki. Ama bu bir iç isyan gibi. Yani çok çevrenize yansıtmamaya çalışıyorsunuz. Böyle gördüm ben sizi ama lütfen kendi kendinize bunu yapmayın diyorum. Çünkü gerçekten çok aydınlıksınız. Gerçekten isteyip de elde edemeyeceğiniz bir şey görünmüyor burada. Yeter ki birazcık daha inançlı olun. Şu sıkıntıyı bir üstünüzden atın. Kendi kendinize engeller koymaktan vazgeçin. Yani tam net olarak göremedim. Bakın şurada bir rakam var. 3 ile 8 arası bir rakam arkadaşlar. Ya 3 ya 8 ama çok net belirmemiş. O yüzden üçlü ya da 8'li bir vadede güzel bir gelişme olacak ama sanki siz bunu haber olarak alacaksınız. Doğrudan sizinle ilgili ama başka birisi getirecek gibi bunun haberini. Üçlü ya da 8'li vade nedir arkadaşlar? Çok uzun bir zaman yok. O yüzden 3 gün, 3 hafta, 8 gün, 8 hafta olabilir maksimum. Çünkü burada tarihiniz dedim ya, tam 3'e de çok benziyor, 8'e de çok benziyor. O yüzden göremedim. Böyle bir zaman diliminde gerçekleşecek güzel bir olay var. Ama sanki bir paranın gelişi de olabilir. Bir taraftan da küçük bir deve görünüyor çünkü. Hani deve biraz daha yüklüdür ya, sanki onun üst sırtına bir şeyler yüklemişler ya da para değilse de maddi değeri olan bir şeyle alakalı, ucu maddiyata dayanan bir şeyle alakalı yaşanacak bir gelişme olduğunu söyleyebilirim bu sebepten dolayı arkadaşlar. Evet, fincanınızda, tabağınızda gördüğüm her şeyi sizlerle paylaştım. Beğenmişsinizdir diye umuyorum arkadaşlar. Yeni fallarımızda yine buluşmak dileğiyle, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.